Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaşlar şu klasöre bakar mısınız? Belle. Arkadaşlar, arkadaşım bana Brawl Pass aldı. Sonra bunu birazcık kastı. Ve şimdi 4 tane mega kutu, bir tane büyük kutu açıyorum arkadaşlar. İlk mega kutu. Arkadaşlar bunlar sizin için. Bu sizin için mesela. 5 yazdı. Tüh. Hemen geçelim, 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 geçelim. Şimdi ikinci mega kutumuz. Bu da sizin için arkadaşlar. Bunda da 5 yazdı. Tamam. Bu da şimdi bana Brawl Pass alan Bahadır için. Bahadır arkadaşım için. Bunda da 5 yazdı. Tüh. Bu niye 5 yazıyor ya? Bu da önce bunu açalım arkadaşlar. Bu da sizin için. Bu da sizin için. Bu da bu hesabı kasan Özkan arkadaşım için. Hadi bakalım. 6 yazdı. Arkadaşlar ne gelir? Ne gelir? Ne gelir? Bum. Jacky mi? Yok artık. Hayır. <laughs> Neyse arkadaşlar, en azından bir tane karakter geldi. Onda sevinmeliyiz. Ama ben ilk bir Belle ile oynamak istiyorum. Çift hesaplaşma. Hemen girdik arkadaşlar. Bakalım nasıl bir video olacak. Arkadaşlar şu anda kalbim çok hızlı atıyor. Çok heyecanlandım. Ama ben neden tek hesaplaşmaya girmedim ya? Arkadaşlar bu ne kadar hızlı atıyor ya. Yok artık. Gülüyor. <laughs> Arkadaşlar var ya, ben bunda yargı dağıtırım ha. Yargı dağıtan bir şekilde oynarım ben bunda. Ah, birini yaptık mı? Diğerini de yaptık mı? Bir tane daha yaptık mı? Tamam. Arkadaşlar süper ya. Hadi hadi hadi. Biz bu maçı alırız ya. Arkadaşlar bu arada videoyu buraya kadar izleyenlere lütfen like atın, abone olun. Böylece bu arada arkadaşlar bunların hepsi ücretsiz, zaten açıklamayı da koyacağım bunları. Aha. İşte bu. Çok güzel. Arkadaşlar hemen birinci olduk ve hemen çıkış diyorum. Şimdi bu Belle kalsın. Orta yol. Bakalım bu nasılmış. Arkadaşlar bir de Belle'de şeyi deneyelim. Arkadaşlar burada yani size birçoğu modu denetmeye çalışacağım. Belki hepsi de olabilir ama biraz hepsi az yani. Yani az diyorum. Biraz fazla. Hepsini denetemeyebilirim. Sonra yok sen hepsini denetmedin ama hepsini denetmek için bir tane daha video yapacağım. Evet arkadaşlar. Hepsini denetmek için bir tane daha video yaparım.
Arkadaşlar şu anda bizimki ilerliyor. Ve hiç vuramıyor. Aha öldü. <laughs> Hadi bakalım. Şu emoji kızgın emoji. Tamam. Zaten çok sinirlendim. <laughs> Sinirlendim ama gülüyorum arkadaşlar. Bu ne biçim sinirlenmek. Hoppa hoppa hoppa. Aa, internet çekmiyor. Aa, internet çekmiyor. İnternet çekmiyor diye ölümüne saldırdım ya. Hadi abi. Oğlum 11 canla öldürürsünüz. Yok artık ya. 11 canla bir tane kişiyi bile öldüremiyorsunuz ya. Şaka mı? Ya Rabbim arkadaşlar ya. Şimdi başka bir tanesini açıyorum. Bomba kanyonunu açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videoya like atın, abone olun ve zil tuşuna basın. Videonun buraya kadarını izleyenlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Özellikle de Bahadır arkadaşımla Özkan arkadaşıma teşekkür ediyorum arkadaşlar. Onlar olmasaydı bu Brawl Pass'ı alamazdım. Ve bu hesaba sahip olamazdım. Aha arkadaşlar ilk defa özel güç geliyor. İlk özel güç gelemedi. Tüh. İlk özel gücü atacağım. İlla ki atacağım. Kim atsam kim atsam. Şunun canı az. Şunun canı fazla. Atamadım ya. Tüh. Allah bizim kaleye vuruyor. No, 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 no. Vurun vurun vurun. Vurun kardeş. Allah. Abi ölecektim az daha. Ve 71'e 100. Arkadaşlar çok uzağa vurabiliyorum. Tüh. Arkadaşlar. Ya koş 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 koş. Ben bu özel gücü birisini kullanamadım ya. Aha, şurada. Tek attım. İşte bu. Ben öldürmüşüm arkadaşlar. Tüh. Arkadaşlar şu anda kalbim hala çok hızlı atıyor. İnanamıyorum. Ya Bahadır, Özkan size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sağ olun, var olun.
Bu arada hepiniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Adamsınız. Hı, hı. Tamam. Ben şimdi bunu bir şeye atarım. Şu kasayı ben bir bunu atayım. İşte bu. Arkadaşlar, acaba Belle'nin özel gücü tek kendi vurunca mı işe yarıyor? Yoksa başkası vurunca da işe yarıyor mu? Bunu lütfen yorumlara yazın. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Efsane. Allah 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 Allah. 59'a 50. Tamam. Hı, hı. Birisine vurayım. Birisine. Hı. Tüh, boşa gitti. Hadi. İşte bu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay. Like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın.